Aramızda avcılık ile ilgilenenleriniz vardır. Bugün 3000 yıl öncesi Knidos'a gidip avcılığı kurumsal meslek edinmiş kişilerden avcılıkla ilgili bilgiler alacağız. Hazırsanız binin zaman otobüsümüze. Knidos'umuza ışınlanmadan önce o dönemin avcılığı ile ilgili mini mini bilgiler anlatayım size. Kente vardığımızda Knidos kralının yakın arkadaşı ve krallık kadrosunda avcı olarak çalışan arkadaşım Nivella karşılayacak bizleri. Ondan avcılıkla ilgili daha detaylı bilgiler alırız. Rica edersek ava bile çıkartabilir ekibimizi. İnsanoğlu yerleşik düzene geçmeden avcı toplayıcı bir hayat sürüyordu. Ne zaman yerleşik hayata geçerek tarıma başladı ve bazı hayvan türlerini evcilleştirdi, o zaman avcılık başka boyutlar kazandı. Önceleri beslenmek için yapılan avcılık yerini ekonomik, sportif, eğitimsel, politik ve dini amaçlara bıraktı. Nasıl yani diyenlerinizi duyar gibi olurum. Şöyle ki tarımdan elde edilen ürün ve evcilleştirilen hayvanlardan elde edilen et sayesinde avlanma önemini yitirdi. Avlanma ve av peşinde koşma yerleşik hayata alışan insanlara uygun gelmemeye başladı. Avlanmayı zenginler spor olarak gördü. Askerler savaşa hazırlık eğitimi olarak gördü. Din adamları av hayvanlarını büyü çözme aracı olarak kullandı. Krallar ise yaban hayvanlarını avlamayı bir güç gösterisi ve propaganda aracı olarak kullandı. Krallıklarda üretilen krallık sikkelerinin üzerine aslan başları, geyik, yaban boğası, yılan ve benzeri hayvanların motiflerini basarak benim krallığımda bu hayvanlar kadar güçlü, ben de kral olarak vahşi hayvanlar kadar cesaretli, saldırgan ve güçlüyüm imajı yaratıldı. Av hayvanlarından elde edilen ürünlerden sandalet, tekstil ürünü, takı gibi tasarımlarda kullandılar ve bu ürünleri satarak ekonomik gelir elde ettiler. Bu bilgileri bilimsel olarak yapılan arkeolojik kazılardan çıkan buluntular sayesinde öğreniyoruz. Hangi buluntulardan öğreniyoruz derseniz size isimlerini sıralayayım. Kazılarda ele geçen avcı aletlerinden, duvar resimlerinden, mühürlerden, sikke, metal buluntular ve benzeri nesneler üzerindeki kabartmalardan, mimari rölyeflerden, antik yazıtlardan elde ediyoruz. Sohbet ederken Knidos'a gelmişiz bile. Tiyatronun sağ yukarısında dağın zirvesine doğru uzanan bir yol var. Bu yolu takip ederek Knidos Kalesi'ne çıkacağız. Avcı dostum Nivella ve Knidos kralımız Alyeptes bizi kalede karşılayacaklar. Yokuş tırmanacağımız için bavullarınızı otobüste bırakın. Bizim bütün ihtiyaçlarımızı kral karşılayacaktır. Yürüyüşümüz boyunca ben de sizlere avcılıktan bahsedeyim. Kaleye doğru çıkan bir kervan var. Hadi yakalayalım şunları. Yorulursak kervanın katırlarına, eşeklerine, develerine bineriz. Kervan sahibi en öndeki olsa gerek. Dur ben bir koşu yakalayayım kervan sahibini de konuşayım kendisiyle.
Merhabalar, ismim Okan. Sizin kervana yetişmeye çalışan arkadaki koşan grubun lideriyim. Gördüğüm kadarıyla siz de kaleye çıkıyorsunuz. Grubum da size katılabilir mi? Merhaba Okan Bey. Benim ismim de Tuthalya. Hitit kralının oğlu ve kralın veliahtıyım. Buraya Knidos kralı ile tanışmak maksadıyla teknemizle geldik. Ayıp olmasın, eli boş gelmeyelim diye de ona hediyeler getirdim. Bütün bu kervan onun için getirilen hediyeler mi Tuthalya? Neler getirdiniz kralımıza? Knidos kralımızın av merakını bildiğimiz için genellikle avla ilgili hediyeler getirdik kendisine. Mezopotamya'nın ormanlık alanları, Suriye stepleri ve Suriye çölleri ile Toros dağlarından avladığımız hayvanların derilerinden yapılmış deri çizmeler, deri pantolonlar, sandaletler, kemiklerden yapılmış üzeri elmasla kaplı takılar, taraklar, iğneler, kralın yeni doğmuş olduğu için fil dişinden yapılmış oyuncaklar, kralın oğlu yaş kış ziyafet çeksin diye kurutulmuş av etleri ve kurutulmuş balıklar getirdik. Tabii ki sadece bunlar değil. Arkadaki atlı arabaların üzerinde üstü örtüyle kapalı kafeslerde Knidos Kraliyet Av Parkı ve Knidos Kraliyet Hayvanat Bahçesi'nde sergilenmek üzere avda canlı olarak yakaladığımız aslan, leopar, panter, kaplan, yavru filler, boğa, ayı, domuz, yılan, tilki, su aygırı, porsuk, sırtlan, sansar, deve kuşu, maymun, ceylan, dağ keçisi, tavşan, geyik, keklik, bıldırcın, ibibik, güvercin, dağ bülbülü, cennet kuşları, yaban kazları, ördekler, atlar, yabani keçiler ve koyunlar var. Ayrıca kral ve kraliyet avcısı Nivella'nın kullanması için ok, ok sadakları, yay, balta, demir zıpkın, mızrak, hançer, kılıç, kalkanlar, oltalar, pusu aletleri, çitler, kafesler gibi av malzemeleri getirdik. Söylemeyi unuttum. Teknemizde de avcılıkta uzman piyade atlı birlikler, av köpekleriyle av köpeklerinin bakıcıları ve köpek eğitmenleri bekliyor. Knidos kralımız onay verirse bu birlikler kralın gerçekleştireceği sürek avlarında krala yardımcı olarak Knidos Kraliyet Avcı Birliği'ne katılacaklar. Piyadeler ve atlı birlikler avda ne işe yarıyorlar? Bir de ne zaman ava çıkıyorsunuz Tuthalya? Avlanmayı genellikle ilkbahar ve yaz aylarında yaparız.
Nadiren de kış ayı gece avlanması yaparız. Vahşi olan hayvanları kış ayında kış uykularına yatmışken canlı yakalarız. Ava giderken av eşyalarımızı taşıması için katırlarımızı yanımıza alırız. Mızraklarımız, oklarımız ile genellikle balık, aslan, yaban domuzu ve geyik avlarız. Aslan avına yardımcı olsun diye piyade ve atlı arabalardan yararlanırız. Örneğin ben Zap Irmağı'nın kenarında Zatti ve Zaban şehirleri arasındaki boğazı geçerken kalkan, mızrak, ok, hançer ve kılıç kullanarak yardımcılarımın da yardımı ile 3 aslan avlamıştım. Piyadeler genellikle usta avcıların av silahlarını taşır, av köpeklerini tutarlar. Usta avcılar avlanır. Büyük avlardan sonra dinleniriz. Biz dinlenirken sapancılarımız ve okçularımız kuş avına çıkarlar. 120 metre mesafeden kuşları avlayabilirler. Çok ustadırlar. Avları canlı mı yakalıyorsunuz? Nasıl yakalıyorsunuz? Kamışlardan yapılmış çitler kullanırız. Çiti sabitlemek için zemine belirli aralıklar ile kazıklar çakılır. Av köpekleri, atlı birlikler ve piyadeler yardımı ile ceylan ve geyik sürüleri çite doğru kovalanır. Canlı ve veya okla yaralanmış av hayvanları çite girince kementlerimiz yardımıyla yakalar ve kafeslere koyarız. Saraya gelmişiz. Nivella da bizi karşılamak için kale kapısında bekliyor. Merhaba Nivella'm, nasılsın? Seni çok bekletmedik değil mi? Tuthaliyya ile yolda sohbete daldık. Zamanın nasıl geçtiğini fark etmemişiz. Geç kaldıysak senden ve kralımızdan özür dileriz. Okancım, merak etme. Tam vaktinde geldiniz. Tuthalya'nın da geleceğinden haberlerimiz var. Onun için sizlere güzel bir sofra hazırlattım. Buyurun soframıza. Yemek bitiminde size tatlı olarak şişe geçirilmiş narlar ve sosa batırılmış çekirgeler hazırlattım. Onlardan yiyin. Ben size yemekte eşlik edemeyeceğim. Çünkü bu kadar büyük kervanın eşyalarının yerleştirilmesinde ve kervandaki çalışanların karınlarının doyurulmasına yardımcı olmam gerek. Kralımız Allittes'in baş misafirisiniz. O şahsen ağırlamak istedi sizleri. Siz yoldan geldiniz. Kralımızla güzelce yiyin, için, dinlenin. Sabah birlikte olacağız. Hep birlikte av köşkünde buluşacağız. Köşk yakınında keklik avlarken keklik avının inceliklerini öğreteceğim sizlere. Şimdilik dinlenin. Yarın ava gideriz, karnınızı doyururuz, sizi ağırlarız. Daha sonra da zaman otobüsünüzde tekrar sizi uğurlarız.